Yok efendim, yok. Biz oturmayalım. Böyle iyi. Bakın Basri Bey, siz bizi habire ıssıza çekerseniz biz nasıl para kazanıp borcumuzu geri ödeyeceğiz?
Hakkı ne yapıyorsun sen lan? Dur sakin ol lan.
Ya haksız mıyım Şenol? Biz muhteşem filmimizi gösterecek salon aramanın derdine düşecekken sizin toramanlar, affedersiniz ama bizi ensemizden tutup buraya getirdiler.
Hakkı geri dur. Efendim sizden çok çok özür dileriz. Hakkı deli ayağına yatıyor. İşten sıyrılmak için sanki siz delilerin selçüklerini kesmiyormuşsunuz gibi. Hakkı ne yapıyorlar? Keçiler bayıra mı saldın oğlum? Dur lan.
Öyle olmaz ama.
Ne yaptığınızı biliyorum. Foleyi de halletmişsiniz. Afişler de tamam. İş sadece salon bulmaya kalmış.
Aa, siz nereden öğrendiniz sorması sakıncalı?
İkinizden biri benim köstebeğim ulan! Her yaptığınızı ötüyor bana.
Hakkı?
Böcek mi var lan sende?
Ne böceği?
Ha?
Nerede?
Buna 5 sene önce olsa ödeme yapmanızla yapmamanız arasında kararsız kalır. Yani elimde olsa hangisini seçeceğimi uzun uzun tartışırdım kafamda. Ödemenin sonu para demek. Ama ödememenin sonu adeta bir şölen.
Sünnet düğünü edasında geçecek diyorsunuz maşallahlı falan yani.
Tabii, tabii eş dost çağırmışlığım da vardır bu kısma. Ama amaç sadece eğlence değildir çoğu zaman. Yani nam, ün salmak da vardır camia içinde. Yani Basri abiniz biraz seviyor diyelim caka satmayı.
Aman efendim, bizim selçiklerden ne caka olacak? Bildiğin bıldırcın yumurtası. Kır koy sahana, karın bile doyurmaz yani. Yemin ediyorum bıldırcın.
Gel gör ki şu son günlerde para daha ön plana çıktı. Ha muhasebeci bir hesap yapmış. Kes lan!
Öttü mü o?
Oğlum öteni kesme gibi bir huyları var. Dur lan.
Muhasebeci bir hesap yapmış. %20 büyüme var. Ama nakit akışı nereden bilsin büyüme hesabı yapmayı? Kesildi.
Öttüğü için mi?
Öteni kesiyorlar lan. Yani?
Yanisi Rüstem olayını duydum. Aferin, iyi plan, akıllıca. Ama o ödeme hayatta 2 haftada olmaz.
Nasıl olur efendim? Bize öyle dendiydi.
Yani sizin her halükarda filminizi vizyona sokmanız gerek.
Yani sonuçta biz de onun için uğraşıyoruz Basri abim.
Yani bir iki yeri sordum, soruşturdum. Bazı büyüklerime danıştım. Salon yokmuş size.
Nasıl olur efendim? Biz ön anlaşmayı yaptık. İmza tamam. En az 10 kopya. Garanti yani.
Onu da sordum. Onu şu köpeğe vermişler.
Arkadaşım Max'e çocuk filmi.
Sıçtık mı yani?
Ha, Yani salonun bir tanesini de yıkıp çatıya taşıyorlar. Yersin.
Emeğe saygı yok efendim. Emeğe saygı yok.
Yok efendim yok, evet sonuçta.
Sonuçta İstanbul Yeditepe derler ya. Hani şimdi de 27 tepe oldu. Son üçüne iyi bakın. 3 tane salon size.
Üç mü?
Evet 3. Hadi. Gösterin filminizi.
Vay anasını. Vay anasını. Bir tanesi Beylikdüzü.
Hadi gidin şimdi.
Oldu. Hadi Hakkı. Basri abi.
Ama böyle olmadı ki.
Oğlum son üç diyorlar. Hiç değilse bunlara şükredeceğiz. Sen niye adama dikleşiyorsun?
Beylikdüzü diyor. Beylikdüzü ne ya? Rüstem abi orada oturmuyor mu?
Ya sen niye dikleşiyorsun?
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar.